Kahvaltıda patates yokmuş. <laughs> Tamam. Şunlara bakın. Çok tatlı.
Bunu alayım mı?
Kokuyor.
Bunu alacağım gibi. Hangisi? <laughs> Keşke ona cevap verebilseniz. Şimdi hazırlandım. Çıkıyorum. İrem'le görüşeceğiz. Bugün de vloglayayım istedim. Ee, aslında sabahtan bir Doğu'la görüşmemiz olacaktı. İrem'in doğumu çok yaklaştı biliyorsunuz. Onun için ben de birlikte gidelim istemiştim. Kendisi hastalanmış. O yüzden biz programı bozmadık ve birlikte mekan, yer hiçbir şekilde değişmeden birlikte dışarı çıkalım dedik. Ee, bir kahvaltı yapacağız. Sonra da biraz gezeriz diye planladık. Benim de kombinim şu şekilde oldu. Daha şöyle bir <laughs> size göstereyim. Gün gün bayağı fark ediyor şu anki durumumuz bu şekilde. Altımda normal bir pantolon oluyordu normalde bu blazer'ı giydiğim zaman. Ama bu sefer hamile pantolonu var <laughs> çünkü pantolonlarım bana olmuyor. Şimdi İrem geldi. Dışarı çıkacağım. Çıkmadan şöyle sizlere bir kendimi hem göstereyim hem de konuşalım istedim. Arabada tekrar açarım. Orada görüşürüz. Şimdi <laughs> İrem geldi. <laughs> Beni aldı, bakın arkada kim var. Aslan Zeyt, nereye gidiyoruz buradan kanka? <laughs> Oradan yola kız. Aslan nereye gidiyoruz? Kahvaltıya mı? <laughs> Kamerayı gördün mü? Şu an aşırı merak ediyor.
İlk defa gördük çocuğu.
<laughs> Daha demin konuşuyordun, yine konuş. Aa, şurası okul mu Aslan Zeyt? Okul mu orası? Ne? Aferin. <laughs> Aferin kız, hemen şey yapıyor, aklını tutuyor. Biraz önce şeyi gördü, havuz kısmını gördü. Orası okul mu diye sordu. Biz de havuz dedik. Bu kadar hızlı kapacağını tahmin etmemiştim. Makyajım da bu arada böyle oldu. Makyajımı da ben çok beğendim. Elim o kadar alıştı ki hızlı makyaj yapmaya. Artık böyle eyelinerla full face'li makyajları bile yirmi dakikada, yirmi beş dakikada maksimum yapabiliyorum. Maksimum. Bakalım trafik inşallah yoktur. Trafik olmasından nefret. Yani bu kadar ara bir saatte de trafik olmasın ama ya. Şoför Nebahat <laughs> kör oldun, şu şeyi açsana.
Vallahi gel.
<laughs> Geldik sonunda. İnanılmaz bir trafik vardı ama geldik. Bir de tabii İrem'e sormak lazım, arabayı kullanan kişi. Bir de bir ara arabadan bir koku geldi <laughs> arkadaşlar.
O bizden değil.
Bizim ödümüz koptu. Benzinlikte durdu İrem, baktı bir şey yok. Dedi ki en kötü dedi lastik uyarısı verirdi. beş dakika sonra lastik uyarısı vermesin.
Gel biz buradan
<laughs> Bakalım dönüşte ne olacak. Kahvaltıda patates yokmuş.
Aa, bak patates.
<laughs>
Yumurta istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Çok acıktık. Kahvaltıyı bekliyoruz şimdi. Aslan Zek bile sabırsızlandı şu an.
Zaten yumurta.
Aslan Zek, bir şey söyleyeceğim.
He, evdeki yumurtayı seviyorsun.
Hı hı.
Kahvaltıda patates yokmuş.
Hı.
<laughs> <laughs> Tamam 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 kralı. Sen patatesi çok mu seviyorsun? Avokadoyu mu daha çok seviyorsun, patatesi mi?
Patates.
<laughs> Nasıl yani? Bir de benim tırnaklarıma şey yapıyor.
Patatesi sevmek mi gerek?
Patates.
Tamam, patates varmış varmış. Biz yapamayız <laughs> avokadosuz.
Vallahi.
Aslan Zeyt'le ben avokadosuz güne başlayamıyoruz. Böyle dediğine bakmayın, tam bir avokado canavarı. Kahvaltı geldi. Her zaman yaptığımız yerlerin dışında farklı bir kahvaltı yapalım bugün
Biraz açamıyorum.
Açmana gerek yok zaten.
dedik. Farklı bir yerde deneyelim dedik.
O senlik bir şey değil.
Kahvaltı sence onda kaç kanka?
Onda altı.
<laughs> Kahvaltı gurmesi <laughs> biri olarak. <laughs> Yani bence de onda altı.
Bir tane ceza.
Hani beş de çok şey olmasın ama altı iyidir. Bizim oradaki Brandos'unki efsane, biliyor musun?
Allah Allah. Hiç yemedim orada.
Evet, çok iyi, çok iyi. Tıka basa var orada, efsane güzel.
Biz hep şeye gidiyoruz. O ne onun adı bir şey var ya.
Happy Muz.
Happy Muz değil ya. Food Lunch.
Tam The Food Lunch.
Club.
Ama kanka ben Volkanları şeye gö- götürdüm bir kere işte.
Bu ne?
Ben yemez.
Aa, Volkan arıyor. İyi insan.
Bu ne?
<laughs> Kahvaltımızı yaptık bayağı. <laughs> Bayağı yedik. Şimdi biraz gezi, gezelim dedik. Aslında A V M A V M diye şey yaptı. Oyuncak istiyor <laughs> yerden. Hani ben şu an tam anlayamıyorum. Tam hala yani bir beden doğduğumuz için tam anlaşılabilen bir durum değil benim için. Şaka şaka anlıyorum. <laughs> Şey için, etrafında çok fazla çocuk olduğu için. Şimdi biraz mağaza falan gezeceğiz. Aa, burada kos vardı. Bir kosa bakalım aslında. Bir de ben böyle hamile pantolonumsu ama hani çok da böyle çirkin olmayan güzel bir şey arıyorum. Bulabilir miyiz? Sen bilirsin aslında yani, tecrübeli bir hamile olan.
Yani. Yok ben hiç bulamam işte.
<laughs> E bu altındaki ne?
Bu eşofman normal.
Aa, pantolon gibi duruyor. Kemer istiyordum Selin'den. Ama artık biraz zor benim göbüşle.
Benim kamerama bak.
<laughs> Senin kameranın temizliği.
<laughs> Üzüldü benim kamera.
<laughs> Gerçekten çok temizmiş kanka. Şu gözlüğünü bir ara o kadar çok aradım ki. Bu çantalı olanlarından, oval olanlarından. Şimdi aldım, <laughs> takmıyorum. Keşke bugün taksaydım, güzel olabilirdi. Senin bu modelleri bayağı havalı bu arada. Bir ara kara borsaya düşmüştü. Ben yurt dışındaki satan sayfalara bile mail atmıştım ne zaman gelir diye. Bu çantaları. Bunlar çok zarif, çok güzel. Bir de şu böyle çantalar da güzel oluyor. Minikleri de bence bu arada aşırı tatlı oluyor. Bunlar en klasikleri ve bence yine en tatlı. Şu renge bayılıyorum. Şu rengi de çok beğeniyorum kemerde. Kemer zaten bakmak istiyordum. Ama şu an <laughs> göbeğimden dolayı, yani şöyle bir göbek. Bundan dolayı bu oluyor ve bunun da en sonunu anca oldu. Bedenimi bilmediğim için şu an alamam zaten yani mantıken. Ama çok zarifmiş. Böyle ince modellerini çok beğeniyorum. Bir de Beymen'e geldik. Ay, ev kısmında çok güzel şeyler var. Bebeğe gidiyoruz şu an, yani malum olaylardan. <laughs> Şu tarafta işte.
Müşkül evet.
Ha, bir stüdyoya mı bakacaksın? Ay çok tatlı. Rengarenk aşırı güzel şeyler var. Şu zaten kırmızılar. Yani herkeste olan. Bence yine böyle en ikonikleri de onlar gibi. Daha böyle klasikleşmiş gibi.
Var mı güzel sence gözüne gelen? Şunlar nasıl?
Bunlar güzel bence. Aa şunlar da güzel. Bunlar da çok tatlı. Ama böyle set olarak çok cool olur. Üstteki renkleri de güzelmiş. Buraya da böyle yeni yıl ruhu gelmiş. Şunlar zaten benim en sevdiğim. Bunlar hiçbir zaman değişmez bence. Geçmez de modası.
Şunun bedeniyle rengi varsa siyah. Bunu alırım.
Evet bu bu arada Aslan Zeyt sarışın ya aşırı güzel durur.
Evet. Ama kırmızıyı da İlyas beğenmez. Lacivert ya da siyah olsun.
Niye? Ama hep lacivert ya. Bence böyle bir renk olabilir yani.
Dur bakayım söyleyeyim.
Lacivert evet çok güzel ama hep lacivert diyorsunuz ya böyle kırmızı Aslan Zeyt sarışın ya.
Bu kaç yaş? üç yaş ya. Bu.
Bir bakar mısın? Bu sana çok yakıştı, alalım mı bunu? <laughs> Bunlar çok güzel. Örmeler yine aynı şekilde çok güzel.
He, orada mı?
Ondan yok muydu?
Var mıydı kız? Yok. Tulumu var.
Tulum zaten çok kısa geliyor. Bak şöyle de çok güzel de bunlar büyük yaş olabilir. Şöyle örmeler de aşırı güzel. Şunlara bakın. Çok tatlı. Minik golden goose'lar. Benim bir tane var, oğlumun da olsun. <laughs> Geçenlerde New Balance beş yüz otuzdu sanırım. Ondan aldık. Bende de var aynısından. Volkan'da yok. Volkan'daki hep beni dışlıyorsunuz zaten. Kendin bulan modellerden alıyorsun. Ama bunlar çok tatlıymış. Özellikle şu. Şuna bayıldım. Şöyle burada göstermiş olayım size de hem fikir olur. Belki ileride bebişimin ayağındayken görürsünüz bu anları. Şöyle çok güzel şeyler var. Atkılar falan var. Bu markayı o kadar beğeniyorum ki. Çok iyi. Aşkım bu Aslan Zeytin çok renkli değil mi? Sen niye hiç kıza bir şey bakmıyorsun, hep Aslan'a bakıyorsun?
Kanka çok var çünkü aslında zaten kalan.
Aslan Zeyt'ten kalan unisex'ler var.
Olsun.
Yani çocuğun direkt pembemsi bir şey olabilir.
Ona da aldım.
Bak burada çok tatlı şeyler var. <laughs> Şuna bak İrem. İnanmıyorum. Çok güzel. Kızlara çok güzel şeyler var. O kadar yorulduk ki İrem <laughs> Aslan Zeyt'e bir şeyler aldı. Böyle çok çabuk yoruluyorum ama ayaklarım falan inanılmaz ağrıdı. İrem benden çok daha ileri seviye bir hamile olmasına rağmen sesi çıkmayınca sinirlerim bozuldu. Dedim ki ben senden daha kötü haldeyim falan. <laughs> Ben şu an parçalanıyorum ama sesimi hiç çıkarmıyorum. Bu arada doktorlarımız da aynı. Dün doktorumuz demiş ki İrem'e hani biraz yürüyüş yap. Çok fazla e, oturma, gez sürekli. İrem o yüzden geziyor ama ben gerçekten o kadar böyle yoruluyorum ki hani ayaklarım altı patlayacak gerçekten. Bu normal mi? <laughs> Bir de ben şeyi unuttum. Böyle geziyoruz ama e, Elif'in bu pazar doğum günü var. Ona da hediye almam lazım gelmişken. Birazdan da ona bakarım. Elif'e güzel bir doğum günü hediyesi bulayım. Sonra bir kahve içelim. Trafiğe kalmadan <laughs> uzayalım. <laughs> Bak şu, şunun hemen altına uygulayacağım. Hmm.
Concealer'ı oynattı. Parça parça. Şurada yok, burada var, şurada yok. Parçalandı ve concealer'ı oynattı. Bilerek concealer'ın altına uyguladım. Bu da bir taktik olsun. Makyajlıyken sıvı allık kullanması çok zor. Çünkü alttaki ten ürünü oynatabiliyor. Bu da oynattı. Yani çok güzel bir ürün olarak gördüm ben. Herkes de çok güzel duruyor renkleri falan. Ama böyle ten makyajının altında oynatıyor gibi. Ama şu mesela şu çok güzel. Ben Nars'ın bunun şeyi var.
Bende de var.
Orgazmın. Bu da likit olanı. Bitmiş, pat diye patladı o. Bak çok güzel rengi ya. Ben bunları çok beğeniyorum. Çok baby duruyor. İrem de kendine, her dedim mi bizim en sevdiğimiz marka Benefit.
Aynen.
Benefit'in bu ultra mini olan böyle ince mikro bir şey vardı. Kaş kalemi. Ondan aldı kendine. Ama sanki bunun bir tık açığı olsa daha mı iyi?
Yok.
Koyu kaş sevmiyorsun ama.
Seviyorum.
Koyultmuş gibi.
Koyu olsun.
Sen.
Bana da açık geldi bu.
<laughs> İyi tamam. Sende şey var mı? Rare Beauty'nin sıvıları.
Bende sadece şu var.
Ama o kapatıcısı.
Hayır, kapatıcı yok ya. Bende highlighter var. Concealer var. Benim aldıklarımın hepsi N A R.
Çok renkli. Bunun da şeyi bu herhalde.
Çok güzel o.
Toz olanın rengi.
Bende toz make var.
Sen çok klasikçisin. Muhtemelen sendeki şey olabilir.
Siyah üçlü böyle.
O zaman palet. Palet yapacağım.
Paletli gibi.
Ben şöyle paletin içine bu allığın üstüne bunu uygulayalım.
Ama hepsi highlighter öyle düşün.
Bak basitçe oynatmadım. Bendeki şey çok güzel.
Tavsiyem.
E, Tint'in, Tint'lerin Wonder rengi aşırı güzel. O kadar arada kaldım ki tozuyla likit arasında. En son tozunun çok kırıldığı aklıma geldi. Hatta e, çalışanlardan birisi söyledi. Sonra çok mantıklı buldum ve İrem dedi ki likiti bende var, çok güzel. Deneme de yaptım. Hiç alttaki ürünü kaldırmadı. O yüzden likitini aldım. Her ne kadar günlükte mesela yazın çok seviyorum likit ama kışın çok sevmiyorum diye almak istemiyordum. Bir de e, tozlarının gerçekten performansı inanılmaz güzel. Ama bu sefer bunu bir deneyelim bakalım. Benim tıkır tıkır içeride bir şeyler yapıyorum hani. Hasan Zeyd'in rüşvetini almaya geldi İrem. Ya şu Toy Shop'a çıkabilmek için, şu oyuncakçıya çıkabilmek için yemin ederim var ya, öldük öldük dirildik, ayaklarımızı falan hissetmiyoruz. İrem bir yere bayılıyor, ben bir yere bayılıyorum asansörde. O kadar <laughs> tuhaf ve gıcık bir yerde ki.
Ama başka bir şey al.
Aslan Zeyd bu o çok güzelmiş, anneni gösterdi onu.
Bunu alayım mı?
Moru alsın.
Bunu alayım mı?
Kokuyor.
Korkuyor musun?
Korkuyorsan niye istiyorsun sabahtan beri?
Aşırı yorulduk. Bir kahve keyfi yapalım. Oradan da kalkalım ve eve geçelim dedik. Ee, ama ben kahve <laughs> keyfi yapıyorum. İrem'le Aslan Zeyd yemek yiyecek.
Yemek.
<laughs> Benim evde yemeğim var. <laughs> Kahve içmeden asla güne devam edemem. Zaten ölüyorum yani, kendime gelebilmek için kahve içeyim falan dedim İrem'e. Ben kendime kahve söyledim. Batık haldeyim. Baksanıza gözümün feri gitti. Kameranın da şu an şarjı bitiyor. O yüzden çok uzatmayacağım. Burada şimdilik kapatacağım.
Kamera şu an çok <laughs> tuhaf bir şekilde duruyor biliyorum. Elif'in doğum günü için kıyafet bakmaya geldim. Şöyle bir şey buldum. Çok tatlı, kumaşı falan çok iyiymiş. Bir de şöyle bir sivit buldum. Tam Elif'in tarzı aslında. Elif böyle şeyleri çok seviyor. Üstünde böyle şeyler de var. Ya bunu ya da bunu alacağım gibi. Hangisi? <laughs> Keşke bana cevap verebilseniz. Ha, şimdi göstereceğim. Böyle bir şey. Buna karar verdim. Bizim inşallah buradan satış yapıyorlardır. Aslan sen ne aldın kardeşine? Bunu mu aldın? <laughs> Tatlı, bu da minik minik ayıcıkları var, pijama. Dönüş trafiği her zamanki gibi devam ediyor. Ay kaç saattir yoldayız kanka? <laughs> Şehirler arası yolculuk.
Bir saat yirmi dakikadır yoldayız şu an.
Gerçekten mi?
Hı.
Oha. Ben bundan bahsediyorum ya.
Beşte çıktık.
Yandex'in bu şeyini sevmiyorum.
otuz dokuz dakika olmuş bir saat. Beşte çıktık biz.
E tamam işte bundan bahsediyorum. Ben sana diyorum ya mesela bir saat on dakika diyor ama yalan.
Yalan ya, artıyor sürekli.
<laughs> E yine iki saate mi gitmiş oluyoruz eve?
İkiyi bile geçer.
Ay of. Geldim. <laughs> Eve geldim, beni karşılayan manzara. Et sote çok severim.
Nasıl yaptım?
Aşkım ellerine sağlık. <laughs> Bu arada bugün Muazzez anne bizdeydi. Dün gece daha doğrusu bizimleydi. Burada o pilav var. Annem geldi belli oluyor. Burada kek var. Gösteremiyorum ama yani işte kek var. Salata malzemeleri falan yarın için. Burada nohut ıslama açamadım. Nohut ıslaması var. Ben aa bu benim sunum şeyim. Ben de diyorum ki nereden buldunuz bunu? Şöyle hazır sofraya gelmek ya. <laughs> Süper bir şeymiş. O trafik, o kargaşa falan hani yok yani beni beni yoruyor bu A V M kültürü. Özellikle Zorlu gibi böyle hani oradan buradan şuradan gidilen yerler aşırı şey yapıyor. Bebek arabası da olduğu için hiç yürüyen merdiven kullanamadık. Hep böyle asansör kullandık. Asansörlere yürüyene kadar artık İrem'le ikimiz ağlamalık böyle oluyorduk. Ama güzel bir gündü gene de, bayağı bir gezdik, tozduk, eğlendik. Alışverişlerimizi yaptık. Ama bu İstanbul trafiği yetiyor gerçekten. Çok yoruldum. Artık gün sonu eve geldik. En son sizi yemeği yedikten sonra bir daha açmadım. Sonrasında çay arkadaşlarımız geldi. Birlikte oturduk, sohbet, muhabbet ettik. Bayağı güzel, keyifliydi ama gün sonu inanılmaz yoruldum. Vlogu kapatmaya geldim. Çok fazla da açamadım çünkü hani böyle çok hararetli bir şekilde konuşmalar içerisindeydik. Eğer çıkarsa vizemiz inşallah ay başı Aralık bir gibi yolcu dropmaz. Çok güzel bir yere tatile gideceğiz. Yurt dışı planımız var ve çok kısa bir süremiz kaldı, bir hafta gibi. Eğer olursa bu hafta onlarla ilgileneceğiz. Onun e, sohbetleri içerisindeydik. Aşırı heyecanlı bir şey. Neyse sizlere güncellerim zaten. Eğer öyle bir şey olursa da bol bol vlog çekeceğim. Onun da buradan sözünü vereyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Uzun bir video olmuş gibi hissediyorum. Umarım sevmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok ama çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hepinize çok öptük <laughs> birlikte. Hoşça kalın.